Kuzey bu işlerden uzak duracak. Özgür ve mutlu bir hayatı olacak.
Sen bu masayı yönetmek değil, devirmek istiyorsun.
Aynen öyle. Ortaklığınız kirli çünkü.
Bana bak! Abin 18 sene bedel ödedi. Şimdi tam başa geçecekken vazgeçmeyeceğim.
Senden izin istemiyorum. Yapacaklarımı söylüyorum. Ben o masayı devireceğim. Eğer hala oradaysan altında kalacaksın.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun bir şey söylemeyeceğine?
Söylemez. Korkar. Bildiklerimden korkar.
Ne biliyorsun ki?
Sorma.
Bak bana söylemek zorundasın. Sır benim de sırrım.
Sen kimden hamile kaldığını, Kuzey'in babasının kim olduğunu bana söyledin mi? Ortaya çıkarsa benim başım seninkinden daha çok yanar. O yüzden ben sana güveniyorsam sen de bana güveneceksin. Söylemez.
İnşallah.
Sen hemşireden değil, o canavar yeğeninden kork. Eğer çocuklarımın kılına zarar gelirse, inan bana, ben kendim söylerim.
Ne yaptın sen yenge? Yatan adama saldırmak da ne?
Karşımda görünce dayanamadım. Kim olsa dayanamazdı.
Sen benim evimde benim abimi öldürmeye çalışıyorsun. Herkesin gözü önünde. Bu mu savunma? Uyanınca ne olacak peki? Görmüş seni. Gözünü açtığında karşısında sen varmışsın Azrail gibi.
Görsün. O manyağın insafına kalacağıma ölürüm daha iyi. Uzaktaydı. İçerideydi. Onu yılda 2 kere görüyordum, o bile çoktu. Şimdi her gün burada. Çocuklarıma odalarının kapılarını kilitlemelerini söyledim.
Böyle daha mı iyi olacaktı?
Katil olup hapse girsen çocukların daha fazla üzülmeyecek miydi?
Bir ömür ceza versen de onunla bir gün geçirmekten iyidir.
Toparla kendini. Kuzey ve Selin için. Yenge, ben sizin iyiliğiniz için gerekeni yapıyorum zaten. Merak etme.
Bir alem seni bekliyor Balkan. Hadi kalk ayağa gel de hepsini sallayalım birlikte. Aferin.
Biraz daha zaman. Lütfen biraz daha zaman.
Kartal çağır.
Kalkmaya çalışma. Yavaş.
Kartal'ı çağır. Ne yapıyorsan sonra yaparsın. Git Kartal'ı çağır. Kartal!
Anne. Anne benim. Şşş. Tamam. Tamam bir şey yok.
Kartal!
Abim. Allah'ım yarabbim. Nasıl yani? Uyandı mı? Uyandı mı? Uyandı mı? Ha? Uyanmış.
Sen başına gelenleri hatırlıyor musun?
Abi.
Çık dışarı.
Ne oldu?
Uyandı. Konuşuyorlar. İlaç almam lazım aşağıdan.
Ne dedi peki Hasan? Bir şey söyledi mi?
Kartal istedi. Onun yanında.
Kim yaptı onu söyleyecek bence.
Nereye? Nereye dedim?
İlacı bitmiş. Birine bakıyordum aldırmak için.
Balkan uyanmış, sen bununla mı ilgileniyorsun? Yürü yukarı. Hasanlara söyle, onlar halleder. Yürü. Söyle.
İlacı bitmişti, onu alacaktım.
Aşağıdan alacaktın.
Nasıl?
Konuştu mu? Ne söyledi?
Sonra. Sen gel.
Kartal. Biz?
Sadece Azize.
Ne oluyor?
Abim konuşacak.
Sadece o dedim.
Kendi evimde koridorda duracak değilim ya.
Kendi evine. Burası senin ha. İçinde oğlunu kestiler. Sen hala utanmadan gururla benim mi diyorsun? Senin olana el mi uzattırıyorsun sen? Hapishanede onca belanın arasında 18 sene yaşadım. Bu eve geldim, üçüncü gün ölüyordum. İstemez. Senin suyunu istemez. Gel. Gel.